Halife Emirül Müminin Osman radıyallahu teala anh. Emirül Müminin bir kişinin bir ihtiyacı var. Bir sıkıntısı var. Hazreti Osman Efendimiz'e yanına bir türlü giremiyor. Yani almıyorlar, içeri sokmuyorlar. Hazreti Osman Efendimiz'i geçerken bakmıyor ona, derdini anlatacak. Böyle Hazreti Osman Efendimiz'in kapısına gidip geliyor günlerce. Osman bin Huneyf'i gördü. Osman bin Huneyf bu hadis-i şerif şimdi rivayet eden ravi. Dedi ki ne oldu dedi. Ya dedi Hazreti Osman'a bir ihtiyacım var, anlatacağım, bir derdim var fakat bir türlü yanına giremiyorum, edemiyorum. Dedi ben sana dedi, bir çözüm yolu göstereyim. Nedir? Sen git dedi güzelce bir abdest al dedi. 2 rekat namaz kıl ve şu duayı oku dedi. Ve o kişi bunu yaptı. Yapınca Hazreti Osman Efendimiz öyle onu görünce çağırdı onu, gel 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 dedi ona. <laughs> Kendisi geldi. Ya dedi niye gelmiyorsun etmiyorsun dedi, yani bir derdin var mı yok mu anlatmıyorsun falan filan. Anlattı, ihtiyacını gördü de bu sahabe zannetti ki Osman bin Huneyf de anlattı Hazreti Osman Efendimiz'e bu işi yani. O öyle zannetti. Halbuki namaz kıldı, duayı yaptı. Sonra dışarı çıkınca gördü Osman bin Huneyf'i, dedi Allah razı olsun sen dedi aracı oldun dedi ya dedi. Ya ben dedi hiçbir şey de söylemedim ona dedi. Hazreti söylemedim mi dedi. Evet ben sana söyledim ya, şu duayı yapan, namazı kılan Allah-u Teala ihtiyacını gördürür. Nedir peki işte bu? Bunu yapalım. Kâle Resulullah Efendi buyurdu ki men kânet kimin varsa lehu onun ilallahi Allah, evet hacetun bir ihtiyacı. Kimin ihtiyacı yok ki Allahu Teala'ya? İhtiyacı olur. Ev ilahedin veya bir kimseye bir ihtiyacı düştü. Evet min beni Adem'e, insanlardan herhangi birine bir ihtiyacı olsa ne yapması lazım? Abdest alsın. Fel yuhsin vudu. Ama abdesti de adabına uygun güzel bir abdest alsın. Güzel. Abdest alsın. Aldı. Sümmel yusalli reka. 2 rekat namaz kılsın. Sümme li yusni alallahi. Allah-u Teala'ya senada bulunsun. Senada bulunsun. Ve yusalli ale nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salatu selam getirsin. Salli barik okusun. Sümmel yekul. Sonra şöyle desin. La ilahe illallahul halimul kerim. Halim olan, kerim olan Allah'tan başka ilah yok. Subhanallahi rabbil arşil azim. Büyük arşın sahibi olan Allah-u Teala'yı tenzih ederim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Alem Rabbi olan Allah-u Teala'ya hamd ederim. Es'elüke ya Rabbi seni istiyorum. Mucibati rahmetike, rahmetinin gereklilerini istiyorum. Rahmetinin gerektiği şeyleri istiyorum. Ve gazaime mağfiretike, azaime mağfiretike ve mağfiretinin azimetlerini istiyorum. Ve li ganimete min külli birrin, her bir iyiliğin ganimetini istiyorum. Her bir iyiliğin ganimet ne demek? Yani ganimet beleş ya Rabbi. Her bir iyiliğin yani kolayını istiyorum, beleşini istiyorum. Ve selamete min külli ismin, her bir kötülükten de selamet istiyorum. Beni kurtarmanı, kötülüklerden kurtulmamı istiyorum. La ted'a li zenben illa gafere. Ya Rabbi, üzerimde hiçbir günah bırakma. Yani affetmediğin hiçbir günah benim üzerime bırakma.
Ve la hemmen illa fereçte. Ya Rabbi çok sıkıntım var, müşkilatlarım var, dertlerim var. Ya Rabbi benim bu sıkıntılarımdan yani hepsini gider. Ve la haceten hiye leke rızan. Ya Rabbi ihtiyacım gör ki ama o ihtiyacım da senin rızan var onda. İlla kalaytaha. Onları da Ya Rabbi yerine getir ya Erhamer Rahimin diye dua eder.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.